Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. üç Kasım iki bin yirmi beş gününde El-Lü'lü'ü vel Mercan kitabının e, bablarını, Kitabul İman bölümünün bablarını müzakere ediyoruz. İmam-ı Buhari rahmetullahi aleyhin bablarda çok ilimleri var. Hadis-i şeriflerin <clears throat> özetlerini anlatmaktadır. kırk beşinci bab İman kitabında Beyanü gılazı tahrimi katlil insani nefsehu, <clears throat> İnsanın kendi canına kıymasının haramlığının çok büyük günah olduğu. Ve ennehu men katele nefsehu bi şeyin, kim kendisini bir şeyle intihar ederse, yukarıdan düşmek şekli at, kendini atmakla olursa veya bıçakla veya silahla veya zehir içerek uzzibe uzzibe bihi finnâr, cehennemde aynı işkenceyi devamlı göreceği. Hangi şekilde intihar ettiyse, hangi araçla intihar, yani araç derken mesela zehir içerek intihar, ilaç içerek intihar ettiyse cehennemde aynı şekilde azap göreceği. Ve ennehu, gene şunu beyan edecek ki la yedhulul cennete, cennete giremez illa nefsün müslimetün. Ancak Müslüman girebilir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisidir, ne getirdiyse haktır diye İslam'ın tümüne inanırsa cennete girecektir. Biliyorsunuz intihar hadisi, intiharla ilgili hadisin olayını işlemiştik, çok uzun. Çok yararlılık gösteren İslam ordusuna inşallah geniş bakarsınız. Lü'lü ve Mercan'ın yetmiş birinci yetmiş ikinci hadislerinde tekrar tekrar bu konu işlenmektedir. İslam ordusuna çok yararlılık göstermiş ve düşmanla çarpışmış bir kişinin daha savaş başlamadan Efendimiz Peygamberimiz şu kişi cehenneme gidecek, cehennemliktir dediğinde Yani şaşırmış, arkadaşı takip etmiş, çok yararlılık göstermiş savaşta. Ondan sonra yaralanmış, uzun. Yararla, yaralanmış, savaşta yaralanmış ve sabretmeyip yarasının acısından dolayı e, kılıcını böyle dikine yatar koymuş ve onun üzerine vücudunu saplayarak kendini öldürmüştü. O adam, takip eden adam <laughs> koşarak ya Resulallah sen Allah'ın elçisisin, elçisisin, aynı dediğin gibi yaptı demiştir. İnsanlara bu çok ağır gelmiş. Ya nasıl olur ya Rabbi, bizim sonumuz ne olacak? Hakikaten insan düşündüğü zaman o kadar yararlılık göstermiş. O kadar yararlılık göstermiş ama intihar etmiş oldu maalesef. Peygamberimizin meşhur hadisi, cennetlik ameli yapar kişi insanların gördüğü şekliyle zahirde cehennemlik, cehennem ehlindendir. Bazıları da cehennemlik ehli yap, işi yapar ama cennet ehlindendir. Ancak müminler cennete girecektir. İntiharın büyük bir büyük bir suç olduğunu bu hadis-i şeriften anlıyoruz. Evet. İmam-ı Buhari'nin kırk altıncı babında, yani Lü'lü-ü Mercan'ın kırk altıncı babında Gılazu tahrimil gululi, e, ganimet malından çalmanın haram olduğu, devlet malından çalmanın haram olduğu bölümü. Ganimetler taksim etmeden Resulullah Efendimiz komutan yönetici taksim etmeden oradan bir şey almış kişinin durumu hatırlayacaksınız. Daha önce okundu. Ganimet malından, devlet malından, vakıf malından, artık kamuya mal olmuş mallardan çalmanın büyük günah olduğu ve ennehu la yedhulul cennete illel mu'minun. Cennete ancak müminler girecek. Lü'lü Mercan'ın elli birinci babı hel yu'akhezü, kişi sorgulanacak mı? Bi a'malil cahiliyeti. İslam'a girmeden önceki Günahlarından sorgulanacak mı? Sevapları ne olacak? İki tane konu var. Evet, bunun da müjde tarafı şu. İslam'a girdikten sonra <clears throat> cahiliyet zamanında <clears throat> yaptığı İslamiyetini güzel yaparsa cahiliyet zamanında yaptığı kötülüklerden sorgulanmayacaktır. Kim İslamiyet'e girip de İslamiyet'te, dini mübini İslam'da başarı gösteremez, ilim, amel, ihlasta kusur ederse, sonradan girmesine rağmen uhize bil evveli vel ahiri, cahiliyet zamanındaki günahlarından da sorgulanacak. İslam'a girdikten sonra da tam giremediği için, İslamiyet'e gönül veremediği için orada da sorgulanacak demişti. yetmiş beşinci hadis-i şerif. Evet. Diğer bab, kevnül İslami, İslam'a girmek, yehdemu, hedeme yehtimüden ikinci babtan ok- okuyalım. Yehdimü yıkar ma kablehu. Cahiliyet zamanında yaptığı günahları, kul hakları hariç onları tem- temizler. Ve kezel hicretü, hicret etmesi de böyledir. Vel haccu, hacca gitmesi de böyledir. Mekke'den Medine'ye hicret edenlerin günahları affolmuştur. Yine hicret etmek, hacca gitmek de Allah hakları, kaza namazları, zekatının kazası, mali ibadetler hariç, e, hac ibadeti Allah'ın hakları, kul hakları hariç, hac ibadeti insanın hayatında çok büyük bir dönüm noktası olduğu, günahlarının affedileceği müjdesi verilmiştir. elli üçüncü bab, hükmü amelil kafiri izâ esleme ba'dehu. Kafir Müslüman olunca onun yaptığı amellerin hükmü nedir? Hatırlatayım. Bir kişi gelecek, cahiliyette ben çok iyilikler yapıyordum. Ya Resulallah, sadaka, akrabaya ikram etmek, güzel davranışlarım vardı. Hel fîhâ min ecrin. Bunların bir sevabı olacak mı İslam'a girdiğimde? Eslemte alâ mâ selefe min hayrin. Senin daha önce yaptığın hayırlar geçerli olacak şekilde sen İslam'a girdin buyurmuştur.
Evet. elli dördüncü bab, Bab-ı Sıdkıl İman ve İhlasihi. Bab-ı Sıdkıl İman ve İhlası. İmanın e, sıdk, sadık olması ve ihlaslı olması, her türlü şirkten, riyadan kaçınmış, İslam esaslarını tam kabul etmiş olması bölümü. Evet. İmanlarına zulüm karıştırmayanlar ayetinin tefsiri. İman, imanlarını zulüm, imanlarına zulüm karıştırmayanlar, onlar için güvenlik vardır. Doğru yola ulaşanlar onlardır ayeti kerimesi inince sahabe-i kiram, ya Resulallah hangimiz imanımıza zulüm karıştırmadık ki? İster istemez haksızlık yaptığımız, yanlış yaptığımız olmaktadır, imanımıza karışmaktadır diye eyvah perişan olduk diye üzülürken Peygamber Efendimiz burada imana karışacak olan zulmün, imana karışacak olan zulmün şirk olduğunu, Allahü Teala'ya şirk koşmanın en büyük zulüm olduğunu bildiren Lokman suresindeki ayet-i kerimeyi hatırlatmıştır. Lokman suresinin altıncı ayet-i kerimesini hatırlatarak, tabi bu zulüm yapın anlamında değildir ama imana zulüm karıştırmak, şirk koşmak olduğunu, Allah şirkten korusun, tevhid inancımızı korusun Rabbimiz. Amin. Evet. elli altıncı bab, Tecavezallahu an hadisin nefsi. Allahü Teala Peygamber Efendimizin hatırına ümmeti Muhammed'den içinden geçirdikleri nefislerine gelen büyük ciddi e, vesveseler oluyor. Allah etmesin. Vel havatiri bil kalbi izâ lem testakirra. Kalbe gelen hatır, havatır, vesveseler orada yerleşmediği sürece bunların imana zarar vermeyeceği, Cenab-ı Hakk'ın onları e, onları affedeceğini bildiren hadis-i şerifte, Ebu Hureyre hadisinde Allahü Teala ümmetimden içinden konuştukları, içinden gelen vesveselerden vazgeçerek onları cezalandırmayacağına söz vermiştir. Me'lem te'amel, o içinden geçirdiğini işlemedikçe, affedersiniz, vesvese geliyor. Ben şu şeyi yapayım, çok kötü bir şey, pis bir işi düşünüyor, içinden geçiriyor.
O içinden geçirdiği şeyi yapmaya, uygulamaya geçmediği sürece, böyle bir karar almadıkça, kimseye o vesvesesini söylemedikçe Allah onlardan vazgeçecektir, silecektir hadis-i şerifi. Evet. Babu elli yedinci bab İzâ hemme el abdu kul bi hasenetin. İzâ hemmel abdu bi hasenetin. Kul iyilik yapmak istediğinde daha yapmasa bile karar verirse kütibet, o sevap olarak yazılır. Ben şu şeyi yapayım, o da güzel bir iş. Daha daha yapma aşamasına gelmese bile veya kendi isteği dışında başka bir engel gelir de onu yapamazsa onu yapmış gibi sevap yazılacak. Ve izâ hemme bi seyyiyetin, kötülük yapmaya karar verir de vazgeçerse lem tükteb. Kötülük yapmazsa o kötülüğün yazılmayacağını müjdeleyen hadisi şerif ve uzun hadisi kutsi'yi hatırlıyorsunuz. elli sekizinci bab El vesvesetu fil imani, imanda İslami inancından sonra vesvese gelmesi, iman konularında Allah etmesin. Allahü Teala, Allahü Teala'nın sıfatları, peygamberimize, peygamberimiz hakkında vesveseler gelirse ne olacak? Ve mâ yekûluhu men vecedeha. Böyle vesvese gelen kimse ne yapacak? Ne diyecek? Nasıl davranacağını bildiren babtır. elli sekizinci bab Kitabul İman'da. Hadis-i şerifi hatırlatayım. Peygamberimiz şeytan size gelir. Şunu Allah yarattı, şunu Allah yarattı. Böyle size vesvese atar durur. Hatta ta ki yegule men halaka rabbike. Rabbine, Rabbini kim yarattı diye. Feyza belagahu, böyle vesveseler gelirse felyestaiz, sığınsın billahi Allahu Teala'ya, vel yentehi, o vesveseyi sonlandırsın. O vesveseyle mücadele etsin. Allah'ı zikrederek, estağfirullah diyerek o vesveseyi de itibara almasın. Hadis-i şerif. Evet. Evet, konu değişiyor elli dokuzuncu babda. Ve'idü men iktata'a. Ve'id tehdit. Men iktata'a, bir kişi koparıp aldı. Neyi hakka müslimin, bir Müslümanın hakkını neyi kullanarak aldı? Bir yeminin faciratin.
Yalan yeminle başkasının malını alan, yemini basarak Yüce Allah'ın adını verip de o kirli işine alet eden kişi binler ve iduhu binler, yani cehenneme düşeceğinin tehdidini bildiren hadistir. Evet. Resulullah Efendimiz, ben de sizin gibi beşerim, mahkemeye gelirsiniz, benim huzuruma gelirsiniz. Bazınız bazınızdan daha iyi konuşur, yemini basar. Ben o malı onun lehine şey yaparsam, karar verirsem o yalan yere yemin edenin cehennemden şeyini almış olur buyurmuştur. Burada da aynı, başkasının malını yemin ederek e, bir malı kopartıp alırsa o kişiye Allah öfkeli, öfke, öfke duyar Rabbimiz, ondan razı olmaz demektir. Allah-u Teala'nın razı olmadığı, Allah'ın gadabına uğrayan hiç hayretmez. Başkasının malını haşa yeminsiz bile almak haramken tutup da bir de yemin ederek alırsa perişan, o kişi helak olur. Derhal o malı iade etmeli, tövbe etmelidir. altmışıncı bab Eddelilu ala enne men kasade ahze mali gayrihi, başkasının malını almayı kasteden kişi bir gayri hakkın, haksız yere kânel gâsidu, böyle bir davranışa girişen mühterut demi fi hakkıhi, böyle bir çarpışmada, bir kavgada ölürse onun kanı helaldir. Yani onun onun kanına diyet ve diyet gerekmez, kısas gerekmez. Şu hadisi zikrediyor. Men gutile dune malihi, kişi malını korumak için e, uğraşırken öldürülürse fehuve şehidun. O da şehit derecesini alır. Çünkü haksız yere öldürülmüştür. Savaşta ölmüş gibi şehit derecesi alır. Allah etmesin. Böyle ağır imtihanlar vermesin Rabbimiz. Evet, altmışıncı bölümde kalalım inşallah. Burada kalalım.